Astroloji konusuna nasıl bakıyorum? Şöyle, açıkçası ben bu konularda e, merak eden ve araştıran biriyim ve derya deniz konular. Çok araştırdım. Yani genel olarak inançları, dinleri çok fazla soru sordum. Kitaplı dinler, kitapsız dinler, hani öncekiler, mesela şu an genel dinimiz olan İslamiyet'e sorular sordum, onu araştırdım. Öncesine gittim. İşte eski Türklere kadar gittim, Göktürklere baktım, şamanlara baktım, paganlara baktım. Aklınıza gelebilecek her şeyi araştırdım ve üzerine sorular sordum. Her şeyin sonunda şuraya vardım aslında. Somut bir gerçeklikle kanıtlayabileceğim bir durum yok. Elle tutulur bir kanıt sunamazsın. Varlığına da yokluğuna da. Bu noktada iki seçeneğin kalır. Diyebilirsin ki ben somut bir şekilde elle tutulur bir gerçek, gözle görülür bir gerçek olmadan inanmayı tercih etmiyorum. Somut olmayan şeyler benim için e, yoktur. Burada zaten genel işte bilemeyiz diyen agnostik kısım ya da e, kanıtlanmıyorsa yoktur diyen ateist bir yaklaşım ortaya çıkıyor. İkinci seçenekte iman dediğimiz, yani inanmak dediğimiz şey aslında ben inanıyorum, inanmak istiyorum. Çünkü var olduğunu hissediyorum. Evet, kanıtlayamam ama benim hissiyatım bu yönde. Ben kendimi bu şekilde daha iyi hissediyorum. Bunun doğruluğuna inanıyorum diyebilirsiniz. Yani bu astroloji meselesine de aslında tam olarak böyle bakıyorum. Dinler gibi. Hani zamanla insanlık ilerledikçe, insanın erişebileceği şeyler arttıkça belki ileride farklı kanıtlar sunulur, sunulmaz, bunu bilemiyorum. Ama dinler konusuna baktığım yerden bakıyorum astrolojiyi de. İnsanın kendisine kalmış bir şey. Varlığı da yokluğu da şu an kanıtlanamaz. Evet, yüzde yüz bilimsel bir temele dayanmıyor. Ama çok fazla kullanılıyor. Kadim bir bilgi. Çok eski dönemden beri var. Varlığını sürdürüyor. Belki evet çok fazla şarlatanlıklara maruz kalıyor. Hani işte günlük burç yorumlamak ya da işte, işte şunla şu aşk falı bilmem ne gibi çok fazla şeye maruz kalıyor ama her şeyin sonunda eski ve işe yarar noktalarını günlük hayatın içerisinde gördüğüm için ben inanıyorum. İnanmayı tercih eden tarafta duruyorum. Çünkü neden olmasın ki diye bakıyorum. Olabilir. Gökyüzünde e, nasıl her şeyin belli bir manyetik alanı var. Gözümüzde görmediğimiz telefondan çıkan ışınlar var. E, kızılötesi ışınlar var. Ve göz görmese bile insan gözü bunlar insan vücudunu bir şekilde etkiliyor. İnsana etki gösterebiliyor. Nasıl bir enerjisel alan söz konusuysa, manyetik bir alan söz konusuysa, evet, e, eskiden beri kullanan, kullanılan semboller de gökyüzündeki belli yerleşimler ve olaylar da insan hayatını etki edebilir.